Hepsi bizi izliyor. Su altında, karada ve havada. Bu insansız araçların hepsi gördüklerini aktarabiliyor. Örneğin bu araç atıldığı yerdeki pusuları ya da bu tuzaklarını görebiliyor. İngiliz özel kuvvetleri bu cihazı bir süredir kullanıyor. Polis güçleri de havadan gözlem yapan araçları kullanıyor. Ama araçların büyük kısmı asıl olarak ordular için üretiliyor. Sergilenen araçlar arasında her türlü arazide yol alabilen ve kendi kendine dengesini kurabilen robot bir yük atı da vardı. İnsansız araçlar giderek daha yetkin hale geliyor. Ancak bu araçların öncelikle izleme yapmak için kullanılmasından kaygı duyanlar da var. Uzaktan kumandayla uçurulan insansız araçlar bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi. Ve bu araçlar filmlerin hızla gerçeğe dönüştüğünü gösteriyor.